Herkese tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Firebase Studio'yu inceleyeceğiz. Firebase Studio, Google ve Firebase'in ortaklaşa yapmış olduğu yapay zeka destekli uygulama geliştiren bir web platformu arkadaşlar. Web üzerinden ekranda gördüğünüz gibi bir prompt giriyorsunuz ve karşınıza size bir uygulama çıktığını sunuyor. Bunun vaadinde bulunuyor. Bugün sizlerle birlikte bunu test edeceğiz, göreceğiz. Öncelikle ben bir uygulama istiyorum. Bunun için prompt yazmam lazım. Burada da ChatGPT'den yardım alacağım. Yapay zeka ile özgün görseller oluşturabileceğim bla bla bir platform istiyorum. Bunları bunları yapsın, şunları şunları yapsın. Kullanıcı görselleri indirebilsin H D şekilde gibi içeriklerde bulunuyorum. Buradan promptun detaylarına bakabilirsiniz. Bunu yazdıktan sonra studio nokta firebase nokta google nokta com'a geliyorum. Buraya giriş yapıyorum. Giriş yaptıktan sonra bu ekran geliyor. Bu ekrana promptumu yazıyorum. Sonra prototype with A I diyorum. Bakalım çıktımız ne kadar sürecek? Çıktımızın kalitesi ne olacak? Arayüz olarak güzel bir arayüz. Modern, tam yapay zeka işi bir arayüz. Burada projenin önce kendine ait bir detaylandırmasını yapıyor. Color'ını, layout'unu, typografiyi, animasyonları vesaire kendilerine kendine göre ayarlıyor. Burada benim yapılarımı sunuyor. Bunları değiştirebilirim. Onları editleyebildiğim kısım burası. Burada editleyebiliyorum. Adımlarım burada. Bunlar her şey okey ise prototype this app diyorum ve bu uygulamanın prototipini oluşturuyor. Kendine bir tane e, dosya oluşturuyor. Hatta şurada o dosyayı açabilirsek onu göstereyim. Bu dosya kendine bir rules gibi davranıyor. Kendi rules'u aslında. Bu rules yapısına uygun şekilde de geliştirmelerini yapıyor. Bu benden birazdan şey isteyecek. Yapay zeka destekli olmasını istediğim için benden bir A P I key isteyecek. Gemini A P I key. Bu yüzden hemen onu alalım dilerseniz. Studio diyorum ve buradan buraya gelen kısımdan Get A P I key yapıyorum. Create A P I key diyorum ve buradan bir A P I key oluşturacağım. A P I key'im oluşmasını bekliyorum. Oluşturdum ve aldım bunu. Buraya geldim. Gördüğünüz gibi tam ben yazarken o söylüyor. Sizden bir input istiyor. Enter your Gemini A P I key diyor. Hemen bunu auto generate yapabilirsiniz bu arada. Sonuç olarak arka planda sizin Google'ınıza bağlı olduğu için auto generate işinize yarar. Ben direkt buradaki A P I key'imi vereceğim. Şimdi bunları bla bla bunları yaptım diyor. First iteration, yani ilk adımı tamamladım diyor. Bu adımı test edelim. Bir kedi var ve uzayda fare kovalıyor diyeyim. Kovalıyor, kovalıyor diyelim. Generate image diyorum. Bakalım image'ımız sağlıklı bir şekilde oluşacak mı?
Ee, gördüğünüz gibi image oluşturmadı. Bunun yerine ne yaptı bize? Prompt'u geçti galiba. Tamam. Kedimiz geldi. Kedimiz geldikten sonra da böyle bir ekran tasarlamış. Mesela diyelim ki bir kedi var. Uzayda araba sürüyor. Generate diyelim. Şimdi generated image diye kaldı. Arka planda ne yapıyor hiçbir fikrim yok. Enhance diyemiyorum. Tıklayamıyorum buraya. Burada image'imi kendi geliştiriyor. Share image var ama şuradan image'im gelmediği için neyi share edeceğim onu da bilmiyorum açıkçası. Tıkladım, bu da çalışmıyor. Tekrardan generate diyelim. Belki bir sorun vardır arka planda. Enhanced kendi prompt'u geliştiriyor. Bu güzel bir özellik. Ben direkt böyle bir şey yazayım. O kendi geliştirsin. Bu güzel bir şey. Ama ee, bizle alakalı bir şey mi? Vintage araba falan diyor. The car vesaire vesaire. Projenin şey yazdığım prompt'un detaylı bir şekilde açıklamasının var olduğunu görüyorum. Kendine ait yorumlar da var. İlk etapta çalıştı ama ikincide çalışmadı. Peki şey diyelim. Ee, mavi dünya diyelim. Sadece mavi dünya diyeceğim. Tamam, bla bla bir şeyler yazıyor. Blue World diyor. Şimdi e, burada link crash olmadı. Büyük ihtimal resim gelecek. Tahminimce. Bekliyorum. Geliyor. Tamam. Burada anladığımız üzere arkadaşlar e, sanırsam tahminimce bu resimleri yapay zeka ile oluşturmuyor. Onun yerine şu siteden alıyor. Point Station A I'nin içerisinde bulunan bu mavi dünya geçenler, Blue World geçen resimleri alıyor. Yani burası da bir resim oluşturma uygulaması. Bu uygulamanın içerisinde bulunan resimlerin belli bir promptları var ya. Bu promptları alıyor. Blue World geçiyor mesela. Blue World çekip buraya alıyor. Çünkü spesifik bir şey yazdığım zaman Türkiye'de Türkiye'de futbol futbol oynayan kuş diyeyim mesela. Böyle bir resime ait bir veri bulamadığı zaman patlıyor mu patlamıyor mu ona bakacağız. Şu an hala bu resim mevcut. Mesela burada da yine böyle bir şeyler görmüş. Bunu kendimi oluştur onu da bilmiyorum. Hemen şey diyelim. İstanbul'da ee, Galata Kulesi'nde diyelim. Kulesi'nde. Dediğim gibi burada ortak kelimeleri bulup öyle mi yapıyor yoksa gerçekten resmi oluşturuyor mu onu anlamak için biraz inceliyorum. Mesela burada oluşturdu. Yani sabit bir yerden almadığını düşünüyorum. Çünkü böyle bir promptu kimse vermez. Bunu da şöyle bir inceleyelim. Network'e geldim. Network'teyim. Burada tekrardan Galata Kulesi'nde iki tane kartal diyeceğim. Kartal diyelim. Generate diyorum. Burada generate yapıyor. Bir şeyler oluşturuyor. Bakalım.
Burada payload'ımız, burada bir promptumuz var. Onun response'una bakacağız. Prompt'u iyileştirme kısmı burası. Burada bir tane image vermiş. Gördüğünüz gibi tamam. Ee, biraz önceki dediğimde yanılmışım. Hazır bir stok yapmıyor. Bu A I yapısını kullanarak kendi resim oluşturuyor. Gayet güzel. Başarılı bir şekilde çalışıyor. Şimdi burada birkaç tane pürüzümüz var arkadaşlar. Benim istediğim yapıda kullanıcılar kendi şeylerini paylaşabilmeliydi. Şu an paylaşamıyoruz. Share image yapamıyoruz. Onun dışında burada neler yapılabilir onlardan bahsedeyim. Temel anlamda işleyişimizi görüyor. Yani ben bir uygulama istedim ve bu uygulamayı M V P formatı kadar iyi olmasa da, yani M V P düzeyine gelmeyecek kadar iyi olmasa da çıktı olarak istediğimizi yapıyor. Prompt veriyorum ve uygulama çıkıyor. Arada da şöyle promptu iyileştiren bir yapı kurgulanmış. Bu okey. İstediğimi vermiyor ama gerekli kısımlar mevcut. Onun dışında siz buradan dilerseniz tasarımdaki belli bir kısmı değiştirebiliyorsunuz. Buradan şu kısma gelip Enter prompt yazıyor mesela. Generate image yazıyor. Şu kısım parça parça seçelim mesela. Bu kısım bu kısım iki yüz karakterden sonra üç nokta olsun diyelim. Böyle yapılar kurgulayabiliyorsunuz. Onun dışında buradan U R L'i kopyalayabiliyorsunuz veyahut bunu harici bir ekranda çalışabiliyorsunuz. Bunlar da güzel. Temel anlamda. Tamam. İstediğimiz yapıyı zaten burada kurgulamış. Diyorum ki Sivas Sivas'ta, bu arada Sivaslıyım arkadaşlar. Kangal Kangal köpeklerinin sürdüğü insan arabası diyelim mesela. Ters bir şey olsun. Yani halihazırda bulamayacağı bir şeyler olsun. Bakalım neler yapıyor. Sivas'ta Kangal Dogs pulling the vintage human sized bla bla bir şeyler diyor. Gördüğünüz gibi üç noktayı eklemiş. Şuradan seçip edit kısmını eklemiş. Bakalım. Ee, <laughs> tamam. Olur yani, böyle bir şey olması normal. Bir şey diyemem. Share çalışmıyor. Onun dışında burada ikinci bir özellik de şu arkadaşlar. Siz buranın sağ üst kısmına gelip switch to code diyerek bunun kod alanına gidebiliyorsunuz. Zaten burada da yenilikçi olarak bu kısmı ön plana tutuyorlar. Siz bir uygulama yapıyorsunuz ve bu uygulamayı editleyebiliyorsunuz da kod olarak. Bunu ön plana sunarak kendilerinin farklı olduklarını düşündürtüyorlar. Burada da açılan ekranda sol tarafta kodlarınız mevcut. Yüklenirse bakacağız. Sağ tarafta hem web var. Web kısmında görünümü var. Gemini kısmında da chat kısmı mevcut. Burada A I'lar var. A I instance'lar var. Ve benim gerekli olan yapılarım burada mevcut. A P I yapılarını falan kurgulamış. Generate image from text. Text'ten image oluşturma. Burada da e, prompt'u geliştirmek için bir yapı kurgulamış. Onun dışında bir tane ekranımız var. Tek ekranımız var. Burada da ana ekranımız zaten burada gözüküyor. Real time olarak değişkenlik gösteriyor mu? Real time olarak de değişkenlik gösteriyor.
Enter description. He, görsel şurayı. Şurayı biraz değiştireyim. Hı. Real time olarak değişkenlik göstermiyor. Sayfa yenilemem gerekecek galiba. Ee, aynen. Sayfa yenilediğim zaman geliyor. Onun dışında layout yapılar var. Burası zaten güzel bir yapı kurgulanmış. Default olan bir yapı. Bu kısım bildiğimiz yapılar mevcut zaten. Onun akabinde şu kısımda A I yapısına geçebiliyorsunuz. Yani buraya tıkladığınız zaman yapay zeka tarafına geçebiliyorsunuz. Burada bir kod bloğu seçerseniz explain edebiliyorsunuz. Yani açıklayabiliyorsunuz. Ee, selected yani seçili kısmı yorum satın alabiliyorsunuz. Yorum ekleyebiliyorsunuz. Herhangi bir şey yapabiliyorsunuz. Do anything diyor zaten burada. Şu kodu seçip do anything diyerek bir şeyler yapabiliyorsunuz. Örneğin daha okunabilir hale getir örneği verilmiş gibi gibi yapılar burada mevcut. Burada da Chat with Gemini var. Bu Chat with Gemini kısmı e, bildiğimiz A I tarafıyla çalışıyor. Slash yaptığım zaman add command, clear, explain, Q ve transform yapıları mevcut. Burada farklı farklı her kısmın amaçları mevcut. Chat'i temizle var. Kodu açıkla var mesela. Explain yapıyorsunuz. Explain yaptıktan sonra şu kodu seçiyorsunuz. Bu size açıklıyor gibi. Onun akabinde burada drawing var. Bir resim çizip onu sisteme dahil edebiliyorsunuz. Image ekleyebiliyorsunuz veyahut file ekleyebiliyorsunuz. Bunlar yapabildiği şeyler aslında. Bunlar detaylıca inceleyebilirsiniz. Burada açıklamalar vesaire var. Burada gerekli yapıları kopyalayabiliyorsunuz veyahut silebiliyorsunuz. Onun dışında burada deploy kısımları mevcut. Şimdi buraya kadar bütün genel özelliklerini anlattığımıza göre eksik kısımlarını ve e, kapakta bulunan fiyasko kelimesinin anlamını burada neden olduğunu inceleyelim. İlk etapta bu e, video fikrini ben ilk çıktığı zaman yaklaşık iki hafta önce çıktı ve ben bunu çıktığı andan beri deniyorum. Yaklaşık bir haftadır ben buraya giriş yapmaya çalışıyorum. Her seferinde beni ana sayfaya aktarıyor. Yoğunluktan olabilir. İlk, ilk birkaç gün yoğunluktan diye e, normal karşıladım ama bir hafta boyunca ben bu siteye giremedim. Bu altyapısal bir yetersizlikten kaynaklı. Siteye girdim. Her şey güzel, hoş. Şimdi ben siteye girebiliyorum. Artık prompt yazıyorum ve prompt'tan generate'e tıklıyorum. Generate'e tıkladığım zaman sayfa askıda kalıyor. Yani loading'de kalıyor ve hiçbir şekilde çıktı üretmiyor. Yine bu şekilde birkaç günüm daha geçti. Çıktı üretemedim. Akabinde bugün sabah, yani birkaç saat önce şeyleri denedim. Proje oluşturabiliyor muyum? Bunu denedim. Baktım ki evet oluşturabiliyorum. Bari buraya kadar gelmişken videosunu da çekeyim. Çünkü belli ki bir sonraki videomda bunu bulamayacağım. Çalışmayacak sistem. Sistem optimize bir, bir şekilde çalışmıyor. İlk nedeni bu arkadaşlar, fiyasko dememin. İkinci nedeni Twitter'da ve sosyal medyalarda, YouTube tarafında çok fazla hype'ı var bunun. O kadar büyük yok, Bolt'u devirecek yok, Lovable'ı devirecek gibi çok büyük iddialarda bulunuyor ama yaptığı çıktı gördünüz arkadaşlar. Yaptığımız çıktı bu. Bu promptum, evet promptum basit olabilir ama çıktısı bu arkadaşlar. Yani çıktısı kaliteli değil. Promptu ne kadar geliştirirsem geliştireyim, bundan önceki yaptığım proje için de konuşuyorum. Çıktısı çok basit kalıyor. Basit kaldığı için de yok Lovable'ı devirecekmiş, yok Bolt'u devirecekmiş ithamları çok yanlış kalıyor. İkinci fiyasko nedeni de bu. Üçüncü fiyasko nedeni, yapay zeka tarafını tamam bir çıktı üretebiliyoruz. Sonra çıktıyı edit yaptığımız kısımda çok yetersiz. Ben buradan kontrol A yapıp sağ klik atıp şey yapamıyorum mesela. Bu kodu geliştir diyemiyorum. Veyahut Gemini'nin bu kısmına add deyip dosyayı okutup mesela layout T S X deyip bunu güncelle diyemiyorum. Sadece temel işlemler var. Bu kadar. Explain var. Yani kendi kod yazamıyor artık. Kodu burada A P I call'larla buraya atıyor. Bunun çıktısını alıp buraya kopyalamanız gerekiyor. Bu yapay zeka destekli bir I D E'den uzak kalıyor. Siz burada yan tarafa bir chatbot açmışsınız gibi oluyor. Bu kısım e, Twitter'da ve YouTube tarafından çok abartıldı. Yok şöyle yapıyor, yok bunları yapıyor, yok tek başınıza e, aylık bin dolar kazanabileceğiniz uygulamayı Firebase Studio'dan çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz vesaire. Bunlar tamamen yalan arkadaşlar. O yüzden üçüncü fiyasko nedenim de bu. Ee, sizin düşünceleriniz neler? Test ettiniz mi? Denediniz mi? Uygulama hakkında fikirleriniz neler? Benim yanlış veyahut eksik gördüğüm kısımlar varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa kanala abone olabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir soru varsa da aşağıya gelebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.